İstanbulspor pek bir varlık gösteremiyor. Ümit Özat. Anelka 3-0. Fenerbahçe formasıyla ilk golü Anelka'nın. Aurelio'nun mükemmel pasında Ümit. İkinci yarıya geçiyoruz. Alex. Marco Aurelio, Anelka. Dakika 48. Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor. Marco Aurelio, Nicola Anelka. Marco Aurelio'nun presi. 81. dakika Anelka topu alışı, çekişi ve vuruşu muhteşem. 81'de Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor Malatya'da. Luciano takım elbiseyle ıslanmaya devam ediyor.
Anelka, Anelka, Anelka 84. dakikada fark 2'ye iniyor. 4-2. Anelka görüntüde. İşte Anelka'nın golü. Özden uzanıyor ama gole engel olamıyor. Şampiyon Fenerbahçe, Federasyon Başkanı Levent Bıçakçı'dan kupasını böyle alıyor. Önce madalyalar, sonra Kaptan Ümit Özat'a kupa Levent Bıçakçı'nın elinden geliyor.